Merhaba sevgili Business Channel Türk izleyicileri, bir İşkolik programından daha seslenmekteyiz sizlere. Konuğumuz Beyza Topal, Hukuk ve Danışmanlık Bürosu'ndan Avukat Sayın Beyza Topal. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhaba. Evet, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Öncelikle nazik davetiniz için teşekkür ediyorum.
Hoş geldiniz.
Ee, hoş bulduk. Avukat Beyza Topal. E, mesleğe başladığım iki bin on dokuz yılı itibariyle İstanbul Barosu'na kayıtlı olarak, e, hem yurt içinde hem de yurt dışındaki müvekkillerimize, e, hukuki danışmanlık ve avukatlık hizmeti veriyorum.
Evet, e, neden avukatlık, neden avukatlığı seçtiniz ve yaptığınız işten, avukatlıktan memnun musunuz, mutlu musunuz?
E, elbette. E, öncelikle işimi çok seviyorum. Çok severek yaptığım bir meslek. E, aslında şu olay itibariyle başladım, e, şu olay vuku bulduktan sonra mesleğe girdim diyebileceğim, e, bir olay olmasa da hukuk benim için yabancı değil. Yani hukuk mecrası yabancı değil. E, çocukluktan beri aslında adliyelerde, e, işte aileden gelen babanın adliye personeli olması, çeşitli adliyelerde görev yapması. E, dolayısıyla çocukluktan gelen aslında hayranlık duyduğum bir meslek. E, akabinde de, e, lise tercihimi de yine Adalet Meslek Lisesi'nden yana kullandım. Aslında birçok insan, e, üniversitede bölüm ve meslek tercihi yaparken ben lisede hukuktan yana tercihimi kullanmıştım bile. E, sonrasında da Adalet Meslek Yüksekokulu, akabinde de hukuk fakültesini bitirerek mesleğe başladım.
Evet. Peki, e, serbest avukat olarak mı çalışmaktasınız? Avukatlık harici hukuk alanında, hukuk dalında başka bir alanda ilerlemek istemediniz mi?
E, evet, serbest avukat olarak şu an çalışıyorum. İstanbul Beylikdüzü'nde bulunan bir ofisim var. E, avukatlık haricinde, e, hukukta aslında yapabileceğiniz, e, avukatlık dışında meslekler mevcut. İşte bildiğiniz üzere hakim, savcılık, e, gibi meslekler de seçenekler arasında ama, e, yeri gelmişken şunu da belirtmek istiyorum. Sanki avukatlık, e, hakim savcı olamadığınızda yapılan bir meslekmiş gibi bir algı var maalesef. Ama avukatlık hakim savcı olamadığınızda yapılan bir meslek değil, e, tercihtir esasen. Dolayısıyla benim tercihim de avukatlıktan yana oldu. Çünkü karakterime en yakın hissettiğim meslek avukatlıktı. Dediğim gibi zaten küçüklükten, çocukluktan gelen de bir hayranlık var. E, hak savunucusu olmak, e, benim bu yoldaki tercihim bu yönde oldu. Ama tabii hakim savcılıkla, e, çok saygıdeğer meslekler.
Kesinlikle öyle. Ama siz ille de söz savunmanın olsun dediniz.
Evet, eee, çünkü dediğim gibi karakterime de en yakın hissettiğim meslek. Eee, hak savunucusu olarak savunma makamında olmak, eee, beni mutlu eden buydu. Eee, işimden de çok memnunum. Eee, avukat olmanın zor, yani çok zor olduğu zamanlarda olsak bile, eee, savunmanın temsilcisi olan bu onurlu mesleği yapmak çok gurur verici. O yüzden mesleğimi çok seviyorum. Eee, bütün zorluklara rağmen de işimi yapmaktan memnunum.
Birazdan bu zorlukları da konuşacağız. Çünkü e, günümüzde hakikaten avukatlık mesleğinin kendine dair zorlukları olmakla birlikte bir de güncel olayların zorlukları da artık avukatlarımızın omuzlarına binmiş durumda, değil mi?
Maalesef, maalesef öyle. Eee, geçen aylarda bir meslektaşımızı kaybettik haciz esnasında görevini icra ederken. Eee, maalesef bu tür mesleki zorluklarla karşılaşıyoruz her meslekte olduğu gibi ama avukatlık, eee, sanki bir, eee, avukatlar tarafmış gibi addedilip maalesef ki, eee, birebir, eee, hukuki ya da cezai bir davanın muhatabı kabul edilip, eee, maalesef, eee, bu uğurda işte, eee, geçen aylarda bir meslektaşımızı da kaybettik. Bunun gibi çok fazla olayla karşılaşıyoruz, çok zorluklarla karşılaşıyoruz.
Evet. Büyük zorlukları var. Peki, e, malum bir sürecin içerisinden geçiyoruz. Süreç halen devam ediyor ve salgınla birlikte tüm dünya ile beraber e, ülkemizde farklı mesleki e, alanlarda çok büyük yaralar aldı, zararlar gördü. E, açıkçası her anlamda zarar gördük. Siz bu süreç içerisinde ne gibi olumsuzluklar yaşadınız mesleki anlamda? Sektörünüze etkileri neler oldu?
Şöyle, aslında ha sizin de söylediğiniz gibi her sektörde bir zarar söz konusu hemen hemen. Eee, biz de avukatlar olarak etkilendik bu süreçten. Eee, duruşmalar ertelendi, çok ileri tarihlere ertelendi. Eee, hâkim savcıların, eee, virüs salgını sebebiyle, korona olması nedeniyle, eee, birtakım duruşmalar, eee, yine yapılamadı, ertelendi. Bunun gibi yargı sürecini, eee, sekteye uğratan çok fazla, eee, maalesef ki olumsuzluklarla karşı karşıya kaldık. Eee, akabinde tabii ekonomik olarak da bir zorluk söz konusu. Çünkü insanlar, eee, işlerini kaybettiler, eee, kiralarını ödeyemez duruma geldiler. Eee, neticede de haklı olduğu bir konuda bile, eee, hakkını aramak için, eee, avukata gitmekten imtina eder hâle geldiler. Çünkü bunun ekonomik de bir külfeti var bildiğiniz üzere. Dava masraflarını bile, eee, ödeyemeyecek duruma gelen insanlar var maalesef ki.
Evet.
Bu da bizim için, eee, ekstra tabii zorluk.
Kesinlikle öyle. Bir anlamda eee, hukuk sistemi durdu demeyelim de ciddi anlamda yavaşladı, değil mi?
Evet, kesinlikle öyle.
Salgınla birlikte.
Eee, yargı süreci özellikle söylediğim gibi, eee, kamu kurum ve kuruluşlarında, eee, personel sayısının azalması, eee, bu yasak ve kapanma sürecinde evet, biz avukatlar olarak işimizi yaparken görevimiz dolayısıyla muaftık fakat, eee, dediğim gibi bir icra dairesinde otuz personel çalışıyorsa bu yarısından çok daha fazla indirildi. Dolayısıyla iş yükü de ona göre yavaşladı.
Evet. Peki çalışmış olduğunuz iş yerinizden, e, ofisinizden ve çalışma ortamınızdan biraz bahseder misiniz bize?
Tabii, eee, ofisim Beylikdüzü'nde, eee, ama yurt içi ve yurt dışındaki müvekkillerimize, eee, tabii ki hukukun her alanında faaliyet göstermekle birlikte ağırlıklı olarak boşanma davaları, ceza davaları ve son birkaç yıldır da vatandaşlık hukuku diyebilirim.
Hı hı.
Eee, hayatımın önemli bir bölümünü bu üç alana kaplıyor diyebilirim.
Evet. Ve, e, yine salgınla birlikte boşanma davalarında bir artış, <laughs> değil mi?
Evet, maalesef. <chuckles> Evet, kesinlikle. Eee, bu süreçte, eee, boşanma davaları, iş davaları önemli, eee, bir pay oluşturdu. Eee, yani özellikle, eee, boşanma davaları için, eee, bu arabuluculuk müessesesi şu an getirilmek üzere ama, eee, insanların sürekli evde olması, işine gidememesi, psikolojik açıdan da yani psikolojik yönden de çok ciddi sıkıntılar getirdi. Tabii bu ev ortamında sürekli bulunma hâli de maalesef ki karı koca arasındaki aile kurumundaki, eee, o ilişkileri de son derece etkiledi. Dolayısıyla son zamanlarda evet, eee, ciddi bir artış var diyebilirim.
Evet. Umut ediyoruz ki hayırlısıyla bu davaları açanların sonuçları ellerine geçer. Haklarında hayırlısı neyse olsun diyoruz.
Evet, evet.
Ve vatandaşlık hukuku ile ilgili çalışmalarınız olduğundan bahsettiniz.
Evet.
Neler yapılıyor, neler yapıyorsunuz?
Eee, vatandaşlık hukuku, eee, bilindiği üzere işte Türkiye'de bulunan veya, eee, yurt dışında bulunup da Türkiye'de vatandaşlık almak isteyen yabancıların, eee, vatandaşlık, Türk vatandaşlığı almalarına yardımcı oluyoruz. Eee, vatandaşlık için yani, eee, Türk vatandaşlığı iki şekilde kazanılıyor. Eee, birincisi doğumla, diğeri de, eee, sonradan kazanılan bir vatandaşlık. Tabii bunların belli şartları var.
Hı hı.
Eee, taşınmaz yoluyla kazanmak, ikametgah yoluyla kazanmak gibi. Eee, dolayısıyla bu şekilde bize başvurulan müvekkillerimize Türk vatandaşlığı almaları konusunda yardımcı oluyoruz. Tabii bu, eee, çoğunluğu da, eee, Afganistan, İran, eee, Lübnan uyruklu vatandaşlarımız
Evet.
oluşturuyor.
Evet. Ve Türkiye'de kadın avukat olmanın zorluklarından bahsedelim mi?
Evet, eee, öncelikle kadın avukat olmak, eee, Türkiye'de kadın olmak aslında zor bir durumken kadın avukat olmak da zor. Elbette zorlukları var. Eee, özellikle çalışma hayatı içerisinde iki kat bunu yaşıyoruz. Tüm meslektaşlarım, tüm kadın meslek, meslektaşlarım gibi ben de bu zorluklarla karşılaşıyorum. Müvekkillerle olan diyaloglarımız, e, mahkemelerde, adliyelerde, cezaevlerinde, karakollarda maalesef buna, e, hem fiziksel olarak hem psikolojik olarak, e, rastlıyoruz, denk geliyoruz. E, avukat olmanın özellikle müvekkil nezdinde, e, şöyle örnek <laughs> verebilirim. E, ceza hukuku açısından özellikle kadın olarak, kadın bir avukat olarak ceza hukukuyla ilgileniyorsanız, e, özel hukuktan ayrı olarak cezanın, e, birçok, e, ayağı var. İşte mahkemenin dışında cezaevi, işte ifade alma gibi. E, şöyle örnek vereyim, kendi yaşadığım bir olaydan. E, bir müvekkil, içeride bulunan tutuklu müvekkil, aileyle anlaşıp, e, cezaevine gittiğimde, e, ben erkek avukat bekliyordum gibi bir cümleyle karşılaşabiliyoruz. E, ama sonrasında tekrar bir daha gittiğim zaman da, e, ya avukat hanım ben size öyle dedim ama, e, işte gardiyanla konuşmuş. Gardiyan demiş ki kadın avukatlar iyidir, daha disiplinli çalışır, dosyanı takip eder. Erkek avukatlar biraz daha serbest çalışırlar. E, işte biz erkek avukatları bir görüyoruz, bir daha görmüyoruz ama kadın avukatlar öyle değil işte dedikten sonra benim içim çok rahatladı demişti. Tabii bunu da yine aslında güzel bir şey söylüyor ama yine bir erkeğin onayıyla söylüyor. Dolayısıyla maalesef böyle şeylere maruz kalıyoruz. E, çünkü sanki ceza erkekler yapar, hani bunu erkek yapmalı gibi. Çünkü, e, cezada C M K görevi yapan meslektaşlarım da bilir. Onun dışında, e, özel bir dosya geldiği zaman da, e, gece yarısı karakol ifade alma, sorgu süreçleri oluyor. Bir kadın olarak tabii ki bunlar yıpratıcı bir süreç. E, ama, e, son zamanlarda da çok, e, artık bunu kadın meslektaşlar olarak kırmayı, e, kırdığımızı da görüyorum, denk de geliyorum. Çok başarılı meslektaşlarım da var. E, dolayısıyla, e, hem kadın olmanın hem kadın avukat olmanın getirdiği ekstra külfetler var. Ama olumlu yanları da var tabii ki. E, bir kadın olarak haklarınızı bilmek, hak savunucusu olmak, başınıza herhangi bir olay geldiğinde kendinizi ne denli savunacağınızı, nasıl bir süreç işleyeceğini bilmek, tabii bu da, e, olumlu yanları diyebilirim.
Evet.
Peki, e, kadına yönelik artan şiddet olayları ile ilgili düşünceleriniz nelerdir? Bunları da alabilir miyiz? Hem bir hukukçu olarak hem de bir kadın olarak.
Evet. Eee, maalesef tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de kadına yönelik şiddet, eee, tüm alınan önlemler ve, eee, tedbirler, tedbirlere rağmen, eee, önlenemek, önlenememekte ve gün ve gün de artmakta. Eee, özellikle istatistiksel verilere baktığımız zaman iki bin yirmi yılı için, eee, üç yüzden fazla kadın, kadın cinayetine kurban gitmiş. Eee, biz de dosya bazında denk geliyoruz maalesef ki. Eee, hiç şüphesiz ki kadına şiddetin en temel, eee, en uç noktası kadınların öldürülmesinde, eee, töre, namus saiki altında, eee, maalesef ki kadınlarımız, eee, bu cinayetlere kurban gidiyorlar. Eee, bunun için aslında son zamanlarda, eee, çok fazla çalışma yapıldı. Eee, KADES uygulaması özellikle farkındalık yaratmak istediğim, eee, bir alan. Emniyet Müdürlüğü'nün, eee, çalışmasıyla akıllı telefonlarınızı indirdiğiniz kadınların, eee, ihbar, tehlike anında ihbarda bulunduğu anda, andan itibaren, eee, emniyet görevlilerinin, eee, devreye girdiği ve beş dakika içerisinde polisin olay anında bulunduğu bir süreç. Bu çok önemli çünkü maalesef, eee, yüz elli beş polis ihbar hattını aradığınızda polisin gelmesi, o ana kadarki süreç, eee, birçok şey işlenmiş oluyor, birçok cinayet vuku bulmuş oluyor. Eee, bu nedenle de, eee, KADES çok önemli. Farkındalık yaratmak istediğim, eee, buradan sizin kanalınızda kadınlara duyurmak istediğim çok önemli bir uygulama. Onun haricinde altı bin iki yüz seksen dört sayılı, eee, ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesi, önlenmesine yönelik, eee, kanun. Bu kanunun işletilmesi ve bu kanunun doğru algılanması çok önemli. Yine, eee, kanunda, eee, belirlenen koruma tedbirleri kadınlara yönelik. Eee, yine, eee, bu kanunun amacı da tabii bildiğiniz üzere, eee, aile bireylerinin, şiddete maruz kalan veya şiddet tehlikesi altında olan kadınların, çocukların, eee, koruma yöntemleri ve tedbirlerinin alınması, eee, gerekli barınma, geçici korunma, eee, veya kişinin ra-, rızası bulunması halinde, eee, kimlik bilgilerinin ve ilgili belgelerin değiştirilmesi gibi önlemler alınmakta. Eee, ama dileriz ki bu kadına yönelik şiddet, kadına ve çocuğa yönelik şiddet, eee, vakaları umuyoruz ki artık bir şekilde durur ve bu şekilde artmaya devam etmez. Eee, biz kadınlar olarak bir arada olup haklarımızı bilmemiz, eee, bu anlamda çok önemli.
Evet. Peki son olarak bu işi yapmak isteyenlere tavsiyeleriniz neler olacak?
Eee, bu işi yapmaya yapmak isteyenlere tavsiyem şu olabilir: Eee, bu meslek isteyerek ve severek yapılabilecek bir meslek. Eğer ki, eee, ben hâkim, savcı olmak için hukuk fakültesini bitirdim ya da, işte, mühendis olmak istiyordum, doktor olmak istiyordum ama, işte, ailemin baskısıyla böyle şeyler de çok fazla ben kendi çevremden de, eee, duyuyorum. Eee, işte, hukuk fakültesini bitirdim, ne yapabilirim gibi sorular. Eee, eğer ki avukatlık, hâkim, savcılık, hukukla alakalı herhangi bir şey yapmak istemiyorsanız yapılabilecek bir meslek değil. Çünkü yapana da yaptığınız iş anlamında, yaptığınız işe duyduğunuz saygı anlamında da çok ciddi önem taşımakta. Eee, sorumluluk anlamında avukatlık çok zor bir meslek. Eee, dolayısıyla akşam eve gittiğinizde, başınızı yastığa koyduğunuzda içinizin rahat olması gerekiyor. Çünkü aslında hiçbir ayrım yapmadan hâkim, savcılık, avukatlık, doktor, bütün meslekler için böyle ama bizim meslek için özellikle. Eee, çünkü yeri geliyor özgürlüğü kısıtlanan bir insanın, eee, özgürlüğünü savunuyorsunuz. Dışarı çıkması için mücadele ediyorsunuz ve onun içeride bulunduğu bir gün bile çok büyük bir sorumluluk, çok çok büyük de bir vebal. Eee, dolayısıyla, eee, işinizi sonuna kadar hakkıyla ve sorumluluğuyla götürebileceğinize inanıyorsanız, eee, bunun bilincinde olarak bu yola girmelerini tavsiye ederim.
Çok teşekkür ediyoruz katılımınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Vermiş olduğunuz bu kıymetli bilgiler için tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Ben de tekrar size ve ekibinize çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Evet sevgili İŞKOLİK izleyicileri, avukat Sayın Beyza Topal konuğumuz oldu. Hoşça kalın.